Ahmet.
Buyur.
Tren bundan sonra hangi istasyonda duracak?
Polatlı.
Bir iki hafta içinde netice alacağımızı söylediler ya, uzarsa ne yapacağız bilemiyorum. Bu mevsimde taşınmak hayli zor olacak. Çok teşekkür ederim Ahmet. İşini gücünü bıraktın, benimle geldin buralara. Ahmet, işittin mi beni?
Affedersin Ziya, bir anda almışım. Ne dedin?
Mühim bir şey değil, sana teşekkür ediyordum. İstanbul'a gitmek seni çok heyecanlandırdı belli.
Galiba biraz heyecanlandım, evet. Dün gece de neredeyse hiç uyuyamadım.
Belli belli.
Ben en iyisi gidip yüzümü yıkayayım. Belki kendime gelirim.
Tamam.
Anne, tren hareket etti. Artık tuvalete gidebilir miyiz?
Aa tabii canım, nasıl unuttum. Hadi gel.
Çıtırı Tombi'nin de tuvaleti varmış.
Yürü.
Onlar da benimle gelecek. Neden tren dururken tuvalete gidilmiyor?
Anlatacağım şimdi ben sana. Yürü önce. Dolu doludur, bekle.
Ne vaziyettesin?
Çok sıkıştım. Kapıyı bir daha vurarım.
Artık ayıp olur. Şimdi dışarıda birinin beklediğini biliyor.
Tamam.
Birazcık daha sabret, tamam mı?
Peki.
Hah.
Çıktı. Çıktı anneciğim.
Beklettiğim için özür dilerim.
Rica ederiz. Hadi gir bakalım.
Çok pis kokuyordu anneciğim.
Ankara'ya giderken de girmiştik, unuttun mu?
Unutmadım ama bu değişik.
Dikkat et kızım. Elini ver bana. Geldik. Hadi geç bakalım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.